Davut Koridoru'nun tanımı ve bölgesel önemi. Bugün Orta Doğu'nun hassas jeopolitik dengelerine ışık tutacak bir konu üzerinde duracağız. Davut Koridoru. Bu kavram, İsrail'in bölgedeki stratejik hedeflerini ve özellikle Filistin topraklarında coğrafi hakimiyet sağlama çabalarını anlamak açısından büyük önem taşımaktadır. Davut Koridoru, İsrail'in Batı Şeria ve Kudüs arasında bir tür coğrafi süreklilik oluşturmayı amaçlayan politikalarını ifade eder. Bu strateji sadece yerel değil, aynı zamanda uluslararası dinamikleri de etkileyen kritik bir girişimdir. Özellikle Filistinlilerin yaşam alanlarının parçalanması ve hareket özgürlüğünün kısıtlanması gibi sonuçlara yol açabileceği için büyük tartışmalara neden olmaktadır. İsrail'in bu tür projelerle hedeflediği şey, hem Filistin üzerindeki kontrolünü artırmak, hem de Batı Şeria'daki yerleşim alanlarını Kudüs ile birleştirerek bölgedeki Yahudi yerleşimlerini güvence altına almaktır. Ancak bu kavram yalnızca Filistin bağlamıyla sınırlı değildir. İsrail'in genişleyen nüfus politikaları, Golan Tepeleri ve Suriye'nin güneyi gibi stratejik bölgeleri de kapsamaktadır. Golan Tepelerinin 1967 yılında işgal edilmesi ve ardından 1981 yılında ilhak edilmesi, İsrail'in bu bölgede uzun vadeli bir jeopolitik plan yürüttüğünü göstermektedir. Davut Koridoru, bu genişleyen politikanın bir uzantısı olarak değerlendirilebilir. Özellikle bu koridorun Suriye sınırında İran destekli milislerin hareketliliğini sınırlama gibi güvenlik kaygılarıyla ilişkilendirildiği de sıkça dile getirilir. Burada dikkat çekilmesi gereken bir diğer önemli nokta, bu tür stratejilerin sadece fiziksel sınırlarla sınırlı olmamasıdır. İsrail, bölgedeki güç dengelerini kendi lehine çevirmek için hem diplomatik hem de askeri araçlar kullanmaktadır. Davut Koridoru, bir yandan İsrail'in iç güvenlik kaygılarını karşılarken, diğer yandan bölgedeki demografik yapıyı kendi lehine dönüştürmeyi hedefleyen bir girişimdir. Bu, aynı zamanda bölgedeki barış çabalarını zora sokan unsurlardan biridir. Davut Koridoru'nun Suriye'deki çatışmalar ve PKK, YPG gibi aktörlerle dolaylı bağlantıları da bulunmaktadır. Özellikle Suriye'nin kuzeyinde YPG kontrolündeki bölgelerin İsrail'in İran karşıtı stratejilerine dolaylı katkı sağladığı bazı analizlerde öne sürülmektedir. Bu nedenle bu koridor sadece İsrail-Filistin çatışmasıyla sınırlı bir mesele değil, aynı zamanda Orta Doğu'daki geniş çaplı güç mücadelesinin bir parçasıdır.
Türkiye'nin tavrı ve bölgesel politikası. Saygıdeğer dinleyiciler, Davut Koridoru gibi girişimlerin Türkiye açısından ne ifade ettiğine ve Türkiye'nin bu tür stratejilere karşı tutumuna yakından bakalım. Türkiye, bölgedeki jeopolitik dengeleri dikkatle izleyen ve hem kendi güvenliği hem de bölgesel istikrar için aktif bir dış politika yürüten önemli bir aktördür. Filistin hassasiyeti. Türkiye, Filistin davasına olan güçlü desteğiyle bilinmektedir. İsrail'in Davut Koridoru gibi projelerle Batı Şeria ve Kudüs arasında coğrafi sürekliliği bozma çabaları, Türkiye tarafından uluslararası hukuk ve insan haklarına aykırı olarak değerlendirilmektedir. Türkiye, bu konuda hem diplomatik girişimlerde bulunmakta hem de Filistin halkının haklarını savunmaya yönelik açık bir tavır sergilemektedir. Bu bağlamda Türkiye, uluslararası platformlarda Filistin'in sesi olmayı sürdürmektedir. Suriye politikası. Türkiye, Suriye'deki iç savaşın başlamasından bu yana, özellikle sınır bölgelerindeki güvenlik tehditlerine karşı ciddi adımlar atmıştır. Davut Koridoru, eğer Suriye'nin güneyindeki stratejik alanları kapsıyor ve İsrail'in burada nüfuz kazanmasını amaçlıyorsa, Türkiye için de bir tehdit olarak algılanabilir. Türkiye, Suriye'nin toprak bütünlüğünü savunmakta ve bu tür projelerin bölgedeki istikrarı bozabileceğini vurgulamaktadır. PKK-YPG unsuru. Türkiye, PKK-YPG'yi milli güvenliğine doğrudan tehdit olarak görmektedir. İsrail'in YPG kontrolündeki bölgelerle dolaylı bir ilişki kurması ya da bu bölgelerin istikrarına katkıda bulunması, Türkiye'nin dış politikadaki öncelikleriyle çelişmektedir. Bu nedenle Türkiye, bu tür dolaylı bağlantılara karşı hem diplomatik hem de askeri önlemler alarak karşılık vermektedir. Uluslararası diplomasi. Türkiye, Davut Koridoru gibi projelere karşı uluslararası kamuoyunu harekete geçirmeye çalışmaktadır. Birleşmiş Milletler, İslam İşbirliği Teşkilatı ve diğer uluslararası platformlarda İsrail'in bu stratejilerini eleştiren Türkiye, aynı zamanda bölgede adil ve kalıcı bir barışın sağlanması için yoğun çaba harcamaktadır. Sonuç olarak, Türkiye'nin Davut Koridoru'na yönelik tavrı, bölgedeki dengeleri koruma ve kendi ulusal çıkarlarını savunma odaklıdır. Türkiye'nin uzun vadeli çıkarları ve bölgesel sonuçlar. Son olarak, Davut Koridoru ve benzeri stratejilerin Türkiye'nin uzun vadeli çıkarlarına etkilerini ve bölgesel sonuçlarını ele almak istiyorum.
Türkiye, Orta Doğu'da hem kendi güvenliğini
hem de bölgesel barışı sağlamak için çok yönlü bir yaklaşım benimsemektedir. Güvenlik politikalarının önemi, Türkiye, sınır güvenliğini ve bölgesel istikrarı sağlamak için aktif bir askeri ve diplomatik strateji izlemektedir. Davut Koridoru'nun özellikle Suriye'nin güneyinde veya YPG kontrolündeki bölgelerde etkili olması, Türkiye'nin sınır güvenliğini tehdit edebilir. Bu nedenle Türkiye hem bölgesel müttefiklerle hem de uluslararası güçlerle işbirliğini artırarak bu tür tehditlere karşı koymayı hedeflemektedir. Bölgesel ittifaklar, Türkiye, bölgedeki diğer aktörlerle işbirliği yaparak İsrail'in bu tür projelerini dengelemeye çalışmaktadır. Özellikle İran, Katar ve Rusya gibi ülkelerle yürütülen diplomatik ilişkiler, Türkiye'nin bölgedeki nüfuzunu artırma stratejisinin bir parçasıdır. Bu ittifaklar, Davut Koridoru gibi projelerin etkisini sınırlamak açısından kritik bir öneme sahiptir. Ekonomik ve enerji çıkarları. Orta Doğu, enerji kaynakları açısından büyük bir öneme sahiptir ve Türkiye, bu kaynakların güvenli bir şekilde Avrupa'ya taşınmasında önemli bir rol oynamaktadır. Davut Koridoru gibi projelerin bölgedeki enerji nakil hatlarına veya ekonomik istikrara zarar vermesi, Türkiye'nin enerji güvenliğini de olumsuz etkileyebilir. Barış ve istikrar arayışı. Türkiye sadece kendi güvenliği için değil, aynı zamanda bölgesel barış ve istikrar için de çalışmaktadır. İsrail'in Davut Koridoru gibi projeleri, Filistin halkının haklarını zedelemekle kalmayıp bölgedeki gerilimi artırma potansiyeline de sahiptir. Türkiye bu nedenle bölgedeki tüm taraflarla diyalog ve işbirliği yollarını açık tutarak barışçıl çözümler üretmeyi amaçlamaktadır. Değerli dinleyiciler, Türkiye'nin Davut Koridoru ve benzeri girişimlere karşı tavrı yalnızca bir tepki değil, aynı zamanda bölgedeki uzun vadeli çıkarlarını ve istikrar hedeflerini koruma çabasıdır. Bu konuyu daha iyi anlamak ve gelecekteki gelişmeleri takip etmek hepimiz için bir sorumluluktur.